Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle Beylikten Devlete Osmanlı Siyaseti birinci dersimizde birlikteyiz sevgili arkadaşlarım. Bildiğiniz üzere bu dönemki müfredat hakkında bilmemiz gereken bütün konuları beraber işlemiştik. Bu derslerimizde de en azından dönemi, seneyi baştan bir tekrar etmek, bilgilerimizi tazelemek için sizlerle bu videoyu bu derse çekiyor bulunmaktayım. Hemen hızlıca derse geçmek istiyorum. Hatırlayalım. Biz Selçuklu Devleti'nden sonra, özellikle Anadolu Selçuklu'dan sonra 1243 yılında bir Köse Dağı Savaşı yaşanmıştı sevgili arkadaşlarım. Köse Dağı Savaşı'ndan sonra Anadolu Selçuklu Devleti yıkılış sürecine girmiş, İlhanlıların hegemonyasına girmişlerdi. Ve Anadolu'da çok fazla beylik kuruluyor Anadolu Selçuklu'dan ayrılarak. Yani Anadolu Türk Siyasi Birliği bozulduğunu söyleyebiliriz. Baktığımızda bu ikinci dönem Türk beyliklerine hemen isimleri ve özellikleriyle başlayalım. Karamanoğulları hatırlayalım. Zaten isminden belli edecek çoğu beylik nerede kurulduğunu. Konya ve Karaman çevresinde kuruluyorlar. Özellikle Osmanlı Devleti'ni en çok uğraştıran, Osmanlı Devleti'nin almakta en fazla zorlaştığı beylik sevgili arkadaşlarım Karamanoğulları. Bir diğer özelliğine baktığımızda Karamanoğlu Mehmet Bey döneminde şöyle bir ifadesi var Karamanoğlu Mehmet'in. Kahvede, dergahta, her yerde bundan sonra Türkçe konuşulacak demiş. Türkçeyi resmi dil ilan eden bir Türk beyliği arkadaşlarım. Bu da bu beyliğin milliyetçi olduğunu bizlere göstermektedir. Kendilerini Anadolu Selçuklu Devleti'nin varisi olarak tanımlamaktadır Karamanoğulları. Bilgilerim açılsın. Dediğimiz üzere Konya ve Karaman çevresinde kuruldular. Osmanlı'yı en çok uğraştıran beylik, Türkçeyi resmi dil ilan ettiler. Karesioğullarına baktığımda, şimdi sevgili arkadaşlarım Karesioğulları hatırlayalım. Balıkesir ve çevresinde kuruluyorlar. Balıkesir ve çevresinde kurulduğuna göre Karesioğulları denizci bir beylik, donanmaya sahipler. Osmanlı Devleti'ne katılan ilk beylik olduğunu hatırlıyorum. O yüzden Karesioğulları'nın alınması Anadolu Türk Siyasi Birliği'ni sağlamaya yönelik ilk adımdır sevgili arkadaşlarım Osmanlı için. Karesioğulları hakkında başka şunu söyleyebilirim. Bu beyliğin Osmanlı'ya katılmasıyla beyliğin donanma komutanları da Osmanlı'ya geçiyorlar ve Osmanlı'nın donanma gücünü arttırmışlar sevgili arkadaşlarım. Hemen bilgilerim açılsın. Balıkesir ve çevresinde kuruldular. Osmanlı'ya katılan ilk beylik Orhan Bey zamanında devletin donanmasının güçlenmesine zemin hazırlamışlar Karesioğulları.
Germiyanoğullarına baktığımda Kütahya ve çevresinde kuruluyorlar. Daha sonra Osmanlı Devleti'ne çeyiz yoluyla topraklarını verdiğini görüyorum. Simav, Emet ve Kütahya bölgesini çeyiz olarak verecekler. 1. Murat'ın oğlu 1. Bayezid ile kızını evlendiriyor. Germiyan Bey'i Yakup Bey. Kütahya ve çevresinde kurulmuşlar. Osmanlı'ya topraklarını çeyiz yoluyla bırakmışlar. Ve Hamitoğulları ile devam etmek istiyorum. Hamitoğulları Isparta ve çevresinde kuruluyorlar. Topraklarını para yoluyla Osmanlı'ya satmışlar. O yüzden ben şunu soru olarak karşıma çıkacak. Önce bir bilgilerimi açayım. Isparta ve çevresinde topraklarını Osmanlı'ya para yoluyla bırakmışlar. Şimdi sorularda şöyle çıkabilir. 3 tane öncül verir. Fetih, çeyiz, para diye 3 tane öncül verirse Osmanlı Devleti Anadolu beyliklerini kendisine bağlarken hangi yolları kullanmıştır derse çeyiz de olur, para da olur, fetih de olur. Hatta dördüncü bir öncül barışçıl yollarla derse bu da olur. Çünkü 1. Mehmet döneminde hatırlayalım, Çelebi Mehmet döneminde barışçıl dostane ilişkilerle beylikler Osmanlı'ya katıldığını görebiliyoruz. Bu şekilde soru karşımıza çıkabilir. Dulkadiroğulları'nın özelliği hakkında Maraş ve çevresinde kurulan bu beylik Osmanlı'ya katılan son beyliktir sevgili arkadaşlarım. 1515 Turnadağ Savaşı ile Osmanlı'ya katıldığını bilmekteyiz. Bu beyliğin Osmanlı'ya katılmasıyla artık son beylik olması sebebiyle ne diyeceğiz? Anadolu Türk Siyasi Birliği kesin olarak sağlanmıştır sevgili arkadaşlarım. Anadolu Türk Siyasi Birliği'nin kesin olarak sağlandığını bileceğiz. Bununla ilgili soru gelebilir. Aşağıdakilerden hangisinin alınmasıyla ATSB kesin olarak sağlanmış veya ATSB aşağıdaki hangi savaşlardan hangisiyle sağlanmıştır? Turnadağ Savaşı. Bunun gibi çok fazla varyasyon, kombinasyonlu soru gelebilir bu konu hakkında diyerek bir sonraki beyliğime geçiyorum. Ramazanoğulları Adana'da kurulmuş. Candaroğulları Sinop'ta kuruluyor. Menteşoğulları Muğla ve çevresinde, Aydınoğulları Aydın ve çevresinde, Sahip Ataoğulları Afyon ve çevresi, Eretna Beyliği Sivas Tokat bölgesi, Saruhanoğulları Manisa ve çevresi sevgili arkadaşlarım. Kuruluş devri padişahlarına baktığımda ilk padişahımız bildiğimiz üzere Osman Bey olacak. Daha sonra yerine gelen Orhan Bey, daha sonra 1. Murat, ondan sonra 1. Bayezid, daha sonra bir Fetret devri yaşanacak 1402 ve 1413 yıllar arasında Fetret devrini bitirip padişah olan 1. Mehmet ve ondan sonra 2. Murat kuruluş devrinin padişahları.
Evet, baktığımızda dönemin padişahları hemen geldi. Şimdi Osman Bey'e geçmeden önce bir şey söylemek istiyorum. Osman Bey evet 1281'de aşiretin başında. Fakat beyliğin hemen hemen yeni oluşum sürecinde, Osmanlı'nın kuruluş sürecinde 1299 yılı esas alındığı için Osman Bey'den bahsederken 1299 yılının altını çizmemiz gerekiyor. Şimdi Osmanlı ne olmuş da kısa sürede bu kadar parlamış? Hemen bunun yorumunu yapalım. İlk olarak düşündüğümde, bakın sevgili arkadaşlarım, burada çok fazla sebep söyleyebiliriz. Örneğin Bizans'ın zayıflığı, Bizans'ın valilerine yani tekfurlarına dahi söz geçiremez durumda olması. Merkezi otorite çok bozuk. Daha sonra baktığımda tüm beylikler iç içeyken Osmanlı Beyliği biraz daha dışarıda kalmış. Yani haritanın başka ucunda, batı ucunda kaldığı için coğrafi konumu da Bizans'a yakın olması sebebiyle çok önemli bir etken. Daha sonra Balkanlarda yaşayan uluslar Bizans'tan memnun değil. Balkan ulusları diyor ki keşke yeni bir güç gelse de bizi şu Bizans'tan kurtarsa. Bu yeni güç İngiltere, Fransa olamaz. Neden? Çünkü onlar yüzyıl savaşlarını yaşıyorlar. Bu da Osmanlı'nın ekmeğine yağ süren bir diğer gelişme. Daha sonra Osmanlı Devleti, beylikler hep birbiriyle mücadele ederken Osmanlı diyor ki benim tek amacım İslamiyet'i yaymak. Yani gaza ve cihat anlayışı. Ben sizlerle savaşmayacağım diyor. Beylikte yaşayan Türkler ne diyecek? Beyliklerde yaşayanlar. Ya helal olsun, biz taht kavgasına düşmüşken Osmanlı İslamiyet'i yaymaya çalışıyor. Bu yüzden Osmanlı'ya çok fazla destek gelecek sevgili arkadaşlarım. Daha sonra Osman Bey Şeyh Edebali'nin kızıyla evleniyor ve ahilerin desteğini alıyor. Ahiler bildiğimiz üzere Müslüman tüccarların çok fazla katkı sağladığı bir örgüt. Bilgilerin bir açılsın. Tek tek yine konuşalım. Bizans'ın zayıf olmasını söyledik. Tekfurlarına dahi söz geçiremediğini söyledik. Balkanlardaki otorite boşluğu, Balkan halklarının Bizans'tan memnun olmamasını söyledik. Yüzyıl savaşlarını söyledik. Tabii ki de hep şans mı Osmanlı'nın büyümesine etki eden faktörler? Tabii ki de değil. O dönemde dirayetli ve yetenekli padişahlar da Osmanlı'nın büyümesine bir diğer sebep. Gaza ve cihat politikası, hatırlayalım, İslamiyet'i yayma politikası. Diğer beylikler birbirleriyle mücadele ederken Osmanlı İslamiyet'i yayıyor diye İslam dünyasındaki itibarı artacak. Yani bunu kullanmış Osmanlı kendi adına. Devam ettiğimde İstimalet politikası var. Hoşgörü politikası olarak Osmanlı Devleti fethettiği bölgelerde dini bir hoşgörü siyaseti uyguluyor. Yani bir baskı, zorla benim dinime geçeceksin diye bir baskı uygulamadığını görüyorum. Çok önemli bir maddelerden bir tanesi daha. İskan siyaseti, yerleştirme politikası. Bu neydi? Hemen bunu hatırlayalım. İskan siyasetinde örneğin Anadolu'da yaşayan iki tane kan davalı grup var, aile var. Bunlardan bir tanesini Osmanlı Balkanlarda fethettiği bölgeye götürüyor. Böylelikle hem içerideki kavgadan kurtulmuş oluyor hem de bölgeye Türk göndermiş oluyor. Başka? Osmanlı Devleti kimleri Balkanlara yerleştiriyor? Göçebe yaşayanları. Göçebe yaşıyorsa benim bunlardan vergi toplamam çok zor. Savaş zamanı bunları saymam, bunların nerede olduğunu bulmam zor. Bu yüzden Osmanlı göçebe hayatı bitirmeye çalışıyor. Hem göçebe hayatı bitirecek hem de Balkanlardaki Türk nüfusunu arttıracak. Buraya giden ailelere şöyle bir cümle kullanmış. Diyorlar ki, şimdi siz gidin bölgeye, sizi Balkan coğrafyasına yeni bir toprak vereceğiz. Sizden 5 yıl boyunca vergi almayacağız. Bakın bunlar hep cazip hale getirmek için uygulanan sistemler. Giden aile ne diyecek? 5 yıl boyunca vergi ödemeyecekse ne olacak? Adamlar oraya gitmek için can atacaklar sevgili arkadaşlarım. Osmanlı da bu şekilde bölgenin olası bir isyanına karşılık kendilerine bağlı aileler yerleştirecek. Yani Osmanlı diyor ki ya bu Sırplar bana ileride isyan ederse benim oraya yerleştirdiğim falanca ailenin sayısı zaten çok. Onlar isyanı bastırır deyip gözü kapalı bir şekilde o ailelere güvenmiş. Ahilerin desteği var. Coğrafi konumu zaten söyledik. Tecrübeli devlet adamları, sadrazamlar, kazaskerler, o dönemde vezirler Osmanlı'nın kısa sürede büyümesine etki etmiş. Osman Bey dönemine geldiğimizde sevgili arkadaşlarım, dediğim gibi 1299 yılını özellikle almak istedim Osman Bey'le. İlk olarak şunu düşüneceğiz Osman Bey'i hatırladığımızda. Ertuğrul Gazi'den sonra yerine geçen amcası Dündar Bey'i öldürerek aşiretin başına geçmiş. İlk olarak Bizanslı tekfurlara çok fazla saldırma imkanı bulmuş. Bizanslı tekfurlardan İnegöl, Yarhisar, Yunthisar gibi bölgeleri alacak Osman Bey. Yine bu dönemde Bizans ile ilk savaşı gerçekleştirecek. İlk savaşın ismi Koyunhisar veya Bafeon olarak karşımıza çıkıyor. İlk defa bakır para bastırıldığını, bu bakır paraya da Mangıt isminin verildiğini biliyoruz. Daha sonra babasından aldığı aşireti bir beylik haline getirdiğini bileceğiz sevgili arkadaşlarım. Evet, Osman Bey dönemi gelişmeleri gelsin. Bizanslı tekfurlardan Yarhisar, İnegöl'ü aldığını, Yenişehir'i aldığını söyledik. Şeyh Edebali'nin kızıyla evlendiğini zaten kısa sürede büyüme nedenlerinde söyledik. İlk defa savaş yapıldı. Koyunhisar söyledik. Mudanya'yı almış ve Bizans'la Bursa arasındaki bağlantıyı kesmiş. O yüzden Osman Bey'in ilk hedefi Bursa'yı fethetmek. Fakat Bursa'nın fethi sırasında hayatını kaybedecek. Bursa'nın fethini oğlu Orhan Bey gerçekleştirecek sevgili arkadaşlar. Orhan Bey dönemi siyasi olaylarına baktığımızda Bursa'yı fethediyor. Daha sonra Bizans ile ilk büyük savaş olan Maltepe Palekanon Savaşı'nı gerçekleştiriyor. İznik'i alarak devletin başkentini İznik'e taşıyor. Bakın başkent sürekli batıya doğru kayıyor. Bu da fetihlerin batı yönlü olduğunu gösterir bize. Karesioğulları Beyliği'ne son verilmiş. Ne diyecektik Karesioğulları Beyliği'ne son verilince? Anadolu Türk siyasi birliğini sağlamaya yönelik ilk adım diyeceğiz. Daha sonra Orhan Bey döneminde gelişmelerim şöyle bir açılsın. Bursa'nın fethi tamamlandı. Bizans ile ilk resmi büyük savaş Palekanon veya Maltepe olarak bilinir. İznik alınmış, başkent yapılmış, Karesioğulları Beyliği'ne son verilmiş. Çimpe Kalesi. Sevgili arkadaşlarım, Bizans'ta taht kavgası yaşayan Kantakuzen Orhan Bey'den yardım istiyor. Orhan Bey de oğlu Süleyman'ı göndererek Kantakuzen'e yardım etmiş tahta çıkması için. Ve tahta çıktıktan sonra Kantakuzen Orhan Bey'e Çimpe Kalesi'ni hediye olarak vermiş. Çimpe Kalesi Osmanlı Devleti'nin ilk Rumeli'deki ilk toprağı, ilk askeri üssüdür bilmemiz gerekiyor. Orhan Bey döneminde bir de teşkilatlanma alanında çalışmalar var. Mesela neler yapmış teşkilatlanma alanında? Şunları bilmemiz gerekiyor. İlk defa divan örgütünü kurmuş. Yani bir artık danışma kurulu kuruyor kendisine. Günümüzdeki meclise benzetebiliriz. Neden günümüzle bağdaştırıyorum? Bunu son cümlemde söyleyeceğim sevgili arkadaşlarım. Daha sonra ilk vezir atamasını yapmış. Vezir padişahın danışmanları, yani bir cumhurbaşkanının danışmanı başbakan olarak düşünebiliriz günümüz. Daha sonra Yaya ve Müsellem adıyla bir ordu kurmuş. Askeri işi de hallediyor Orhan Bey. Daha sonra İznik'te ilk medreseyi açmış. İlk Osmanlı medresesini açmış. Eğitim işini de tamamladığını görüyoruz. Daha sonra ilk gümüş parayı, akçeyi bastırıyor. Bakırdan gümüşe geçmesi devletin ekonomik olarak güçlendiğini gösteriyor. Para işini de hallediyor, mali işleri.
Daha sonra illere kadı ve vali ataması yapmış. Yerel yönetimi de halletmiş. Bakınız sevgili arkadaşlarım, hep bir devlette olması gereken bütün teşkilatlanma çalışmalarını halletmiş. O yüzden şu cümleyi söyleyeceğiz. Babasından aldığı beyliği devlet haline getirmiş Orhan Bey. Evet, ilk kez divan teşkilatını kurmuş. İlk vezir atamasını yapmış. Yaya ve Müsellem adıyla ordu kurmuş. İznik'te ilk Osmanlı medresesini açmış. İznik Medresesi veya Süleymaniye Medresesi olarak da bilinir. İlk gümüş para akçe bastırılıyor. Anadolu'da ilk tersane açılmış. Bu dönemde Karamürsel'de sevgili arkadaşlarım, Karamürsel o dönemdeki bir donanma komutanı ve Karesioğullarından katılmış. Bugünkü konu başlıklarımız Orhan Bey dönemi teşkilatlanma çalışmalarına kadar sevgili arkadaşlarım. Osmanlı kuruluş devrini biliyorsunuz biraz uzun olması sebebiyle tek video yerine iki videoda anlatmaya karar verdim. Bir sonraki videomuzda 1. Murat, Yıldırım Bayezid dönemi, 1. Mehmet ve 2. Murat'la kuruluş devrini tamamlıyor bulunacağız. Sizlerden ricam bir önceki Selçuklu Türkiye'si, yani Anadolu Selçuklu, özellikle Kösedağ, Malazgirt'in sonuçları, bunlara iyi çalışın. Kuruluş devrinde tamamladıktan sonra defterinizden iyi bir şekilde tekrar yapmanızı rica ediyorum. Bir sonraki derse hazırlıklı gelmenizi rica ediyorum. Kuruluş devriyle ilgili herhangi bir problem yaşarsanız, anlamadığınız bir nokta olur ise tarafıma ulaşmanızı rica ediyorum sevgili arkadaşlarım. Bir sonraki dersimize kadar hepinize sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın. Sizleri seviyorum arkadaşlar.